Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Ee, uzun bir ara verdim diyebilirim. Bir on gün kadar ikili fallarımızdan bakamadım. Fırsatım olmadı. Ben şimdi tekrardan sizler için e, ikili fallardan kapattım. İkisini de ayırmak için tekrardan küçük objelerimizden koydum. Bir tanesi pembe gülümüz. Bir tane de böyle küçük mantarım var benim. Bunlar benim çiçeklerim içerisinde çıkan e, bahçesinin mantarı. Şimdi siz bu fallardan bir tanesini seçin. Ben bunlardan birkaç tane yapmaya çalışacağım hafta sonu da. Kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için ya da arkadaşlarınız için. Ee, sonra da dinleyin seçtiğiniz falı. Ben sırayla yine gülden başlayacağım. Çiçekleri çok sevdiğim için. Şimdi bu falımızı da açalım. Bakalım gülü seçenler için falımızda ne çıkmış. Şöylece bir bakalım. Siz de görün diye ilk önce böyle bir çevireceğim. İyice bir bakalım. Sizler de görün istiyorum ne çıktığını. Şimdi ben bu falda şey anlıyorum. Şöyle bir ikiye ayrılmış bir durum var. Kalbiniz ve yüreğiniz bence ikiye ayrılmış. Yani falın ortasında şöyle bir ikiye ayrılma durumu var. İkisi de birbiriyle bağlantılı ama aslında ayrı düşünceler. Bu falı açtığımda ilk hissettiğim şey şu oldu ve böyle gördüğümde bir şey için yüreğiniz ve kalbiniz tezat olmuş. Yani kalbinizin istediği şeyi aklınız almıyor. Aklınızın almadığı bir şey ama kalbiniz çok fazlasıyla istiyor olabilir. Böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz çoğunlukla. Bu iş dünyasında, arkadaşlıklarda ya da ilişkilerde özellikle çok olur. İşte karşımızdaki kişiyi görürüz. Bu kişi benim için doğru kişi değil deriz. Olmaması gereken kişi hayatımda ama kalbimize söz geçiremeyiz. Maalesef aşkların yarısı büyük ihtimalle böyle oluyor etrafımızdan duyduğumuz kadarıyla da. Böyle bir ilişkinin içerisinde kalmış olabilirsiniz. Özellikle evliyseniz, problemler yaşıyorsanız artık bitmesini istiyor olabilirsiniz. Mantıken bu evliliğin ya da bu ilişkinin sürmemesi gerekiyor diye düşünebilirsiniz ama kalbiniz istiyordur. İşle ilgili de öyle bir durum vardır. Kendinizi geliştirmek için başka bir işe geçmeniz gerekiyordur artık. Cesaret edemiyoruz e, çıkmaya. Çünkü e, o konfor alanımızın dışına çıkamıyoruz. Çünkü iş güzel, arkadaşlık güzel. İşte aslında dışarıya çıksak, başka bir iş arasak ve bulsak belki, belki de çok daha iyi paralar kazanacağız. Cesaret edemediğimiz bir konu var. Bu sizin hayatınızla şekillendirebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Yani bir, bir şey için mantığınızla hareket etseniz olay farklı bir boyuta geçecek ama duygusal davranıyorsunuz. Bu çocuklarınızla olan ilişkilerinizde de olabilir. Birisine karşı olan duruşunuzda da olabilir arkadaşlıkta. Böyle bir ikilemde çıkmışsınız sanki. Bakın hayatınızda böyle büyük kocaman bir e, yılan çıkmış. Ben bunu çok söylemeyi sevmiyorum ama çıkınca da söylüyorum. Çünkü ben söylemesem bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Hayatınızın e, merkezinde bu bir iş yerinde olabilir.
E, ama sizin için e, elzem biri. Çünkü işinizin ilerlemesi için ona bağlantılı çalışıyor olabilirsiniz. Hayatınızdaki kişi maalesef olabilir, arkadaşınız olabilir, yakın çevrenizde bir akrabanız olabilir ama e, birisi bu güçlü bir de böyle boğa yılanı gibi kocaman çıkmış. E, bu kişi sizin hayatınızda böyle başrollerde oynuyor sanki. Ama e, yılan şeklinde, yani sizi huzursuz ediyor. Yani lafıyla sözüyle böyle laf sokup sizi rahatsız edebilir. E, davranışlarıyla sizi rahatsız edebilir ama böyle çok sevimli bir karakter değil. Bu böyle güçlü de bir karakter. Siz onun karşısında duramıyorsunuz. Çünkü hani eğer iş yerindeki biri ise yöneticiniz olabilir, patronunuz olabilir ya da işte arkadaşınızdır. İşte arkadaş ortamında onunla iyi geçinmek zorundasınızdır. Eşiniz olabilir, ilişkideki birlikte olduğunuz kişi olabilir ama bu kişi biraz böyle sizin hayatınızda sarmalamış, bir de böyle hayatınızın geneline yayılmış ama böyle çok sevimli olmamak şartıyla ondan huzursuzluk hissettiğiniz bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişinin varlığı sanki bu sıra sizi çok rahatsız ediyor. Hani hayatınızda bu ara o kişiden huzursuz olduğunuz bir dönem yaşıyorsunuz. Ee, işte belki de kalbinizde mantığınız bu noktada biraz çatıştı. E, kafaya taktığınız bir insan var. Bu insan sizi huzursuz ediyor. E, mantığınız diyor ki artık bu kişiden uzaklaşmalısın ama belki kalben uzaklaşamıyorsunuz. Böyle bir durum çıkmış ve burada böyle bir fare çıkmış. Fareyi ben iş olarak e, yorumluyorum. Ama bu haneden dışarıya çıkan bir fare olayı bir işten çıkarılma durumu olabilir ya da bir iş kaçırma. Ee, herhangi bir şey yüzünden sanki böyle tam yakalayacakken bir işi, tam girecekken böyle e, olmayacak, böyle kaçmaya çalışacak gibi bir durum. Hani bu elinizden kaçacak bu iş gibi bir durum olacak. Ee, kaçacak da e, çünkü bu fare dışarıya çıkmış, böyle hane dışına çıkan bir, e, yani bir işiniz varsa, bir sözleşme yapacaksınız, tam böyle yapacağınız sırada sanki olmamış, sizin elinizden kaçmış bir fırsat gibi. Ama bir süre sonra bakın yeni umutlar, yeni şeyler, böyle çiçekler yeşermeye başlamış. E, ağaç genelde bir işte yükseliştir. Siz bu işi kaçırdıktan sonra, elime de batırdım, E, size farklı bir yerden farklı bir e, iş kapısı, farklı bir e, böyle bir imkan doğacak. Böyle filizlenecek hiç ummadığınız bir anda. Çok da kısa bir süre, yani aslında çok çok uzun zamanda beklemek zorunda kalmayacaksınız ama bir süre sonra böyle yeni umutlar, yeni bambaşka bir yerden e, filizler doğacak ve bu size çok iyi gelecek. Sonrasında böyle daha ferah ve düzlük bir yolunuz var. Eğer işle ilgili bir sıkıntınız varsa, iş arayışındaysanız belki bir işi kaçıracaksınız, belki bir işten çıkarılacaksınız ama sonrasında sizin için yeni umutlar doğacak. Küçük bir ara beklemeniz gerekecek ama sonrasında çok rahatlayacaksınız. Sonrasında böyle bakın düzlük ve temiz çıkmış her şey.
İlişki anlamında eğer ki biriyle birlikteyseniz bakın e, karşılıklı iki insan kızgın ve böyle e, hani böyle iki inatçı keçi böyle <laughs> köprüde karşılaşmış denir. Hep böyle filmlerde, çizgi filmlerde böyle kafa kafaya verip sinirli bakarlar ya, şöyle bir görüntü çıkmış. E, anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız, inatçılık edilen bir durum çıkmış. E, siz ya da partneriniz herhangi bir konuda böyle inatçısınız. Yani inanılmaz derecede inatçılık yüzünden E, olayları e, belki çok böyle çok büyük bir sorunu yok. Hani bir aldatılma yok, bir hani şiddet yok, belki bir e, çok büyük bir problem değil ama tamamen inada bağlı bir şekilde bir huzursuzluk çıkmış. E, eğer ki ilişkisi olan biriyseniz e, ya da bir arkadaşınız, aileden anne baba ilişkisi, çocuklar arasındaki ilişki, kardeşler arasında da olabilir bu. Hani bunu da siz e, kendi hayatınıza göre yorumlamaya çalışın. Biriyle böyle çok büyük inatçılık ilişki anlamında çıkmış. Ama ben bunu genelde ikili ilişkiler gibi e, yorumladım biraz da. Bir de böyle bu falı ilk açtığımda şöyle bir şey de var. Karşıdan baktığımda bu hani e, ikiye ayrılmış dedim ya, belli bir süre sonra da böyle bu değişti. Bu e, hamile bir kadına dönüştü de. E, eğer ki hamilelik haberi bekleyen bir kadın varsa e, bakın ama böyle boynu bükük biraz üzgün bir şekilde e, hamile haberi ya da hamile bir kadından haber alacaksınız. E, çok bariz bir şekilde siz de görebiliyor musunuz? Şöyle böyle boynunu biraz bükmüş gibi ama hamile bir kadın, böyle artık böyle doğum doğurdu doğuracakmış gibi bir kadın. E, haneye bir bebek haberi, hamile haberi alabilirsiniz bu falı açanlar için. E, bu da böyle çok bariz bir şekilde çıkmış. Bunu gördüm. Şimdi eğer ki e, bakın şurada böyle bir e, insan yüzü gibi çıkmış, böyle masum bir insan yüzü çıkmış. E, sanki böyle e, herhangi bir olayın içerisinde kalmış masum bir insan var. E, belki bir süredir böyle bir sorunla, herhangi bir şeyle boğuşuyor olabilirsiniz ama burada masum ve e, sizi gözleyen bir insan var. Eğer ki ikili ilişkilerde, e, aile içerisinde sorun yaşayan biriyseniz e, çocukların üzülmemesine dikkat edin. Çünkü burada masum bir çift göz var. Böyle e, sanki bir karanlığın içerisinde böyle bakıyor. Hani beni unutmayın dercesine. E, eğer ki eşinizle sorunlarınız varsa, büyük tartışmalarınız varsa kişisel sorunlarımızdan önce çocuklarımızı düşünelim. Çünkü gerçekten onlar en çok etkileniyorlar ve hayatları boyunca bu sizin yaptığınız tartışmalar, sorunlar onların bilinçaltından atılmıyor. Bilinçaltı çok değişik bir şekilde kodlandığında çok zor yıllar geçirebilirler. E, tartışmanız varsa bile bireysel e, eşinizle baş başayken tartışın. Çocukların yanında tartışmayın. Hani böyle e, evliler için özellikle bir sorunu olan bir evlilik yaşıyorsanız e, sorununuzu çözerken çocuklara çok yansıtmamaya çalışın. Oturup onlarla konuşun. Varsa bir şey sonuca bağlanacaksa, yani siz bu adamdan ayrılamayacaksanız ya da siz bu kadından ayrılamayacaksınız, büyük sorunlar yaşıyorsanız Çocukların yanında tartışmayın bence. Çünkü e, onlar çok etkileniyorlar. Sonuç olarak biliyorsanız ki yine aynı evin içerisinde bu adamla ya da bu kadınla birlikte olacağım. Çocuklar etkilenmesin. Onların daha uzağında olduğunuz bir dönemde kozlarınızı paylaşın. Bir de şurada böyle bakın iki gözü ve burnu uzun bir insan yüzü çıkmış böyle aile içerisinde ya da hanenizde size yakın olan bir insan. Ee, bir insan size bir herhangi bir konuda yalan söyleyebilir ya da yalan söylemişse bile siz bunun e, yakalayabilirsiniz. Böyle bu, bu yakın zamanda böyle bir e, biraz böyle karmaşık çıkmış değil mi bu fal? Böyle biraz kafanızın karışık, böyle bir yılan gibi çıkmış, ikilemde kaldığınız bir durum çıkmış, böyle birileri, böyle biraz bir karmaşa var. İşle ilgili sorunlar çıkmış ama bakın hepsi atlatıldıktan sonra yeni filizler doğacak. Bence bu filizler işte işle ilgili, aşkla ilgili olabilir, ilişkinizin güzelleşmesiyle ilgili ama bir süresi var bunların. Bu süreçleri yaşarken de masum olan etrafınızdaki insanları unutmamaya çalışın. Bir yalan çıkmış, birinin yalanını yakalayabilirsiniz ya da yakalamış olabilirsiniz. Eee Bakın şurada da bir kızgın bir yüz işareti çıkmış yine. Yani böyle bir kafa karmaşıklığı, bir kırgınlığınız, bir kızgınlığınız, bir öfkeniz olabilir bir hayata karşı ya da bir kişiye karşı. Ama e, bakalım tabağımızda neler çıkmış. E, bence hepsi bir süre sonra, bir biraz zamanı var. Hepsi yeşerecek. Burada bence e, biraz zamana bağlanmış. Hani böyle tabağımıza bakalım dedim ama tabakta bu arada çatlamış galiba. Şimdi fark ediyorum. Az önce fark etmedim. Ve tabağımızda hiçbir şey çıkmamış aslında. Temiz. Böyle olduğunda da e, tabakta bu kadar çok karmaşa varken bunların dökülmemiş olması ve e, tabakta temiz olmasını ben şey yorumluyorum. İşte genelde <laughs> arkadaşlarımla da birbirimize fal baktığımızda hep de öyle çıkar. Bir şeyin zamanı var. E, bir süresi var. Evet, bir karmaşa, bir, bir sıkıntılı bir dönemden geçiliyor. Ama e, belli bir süre sonra her şey feraha kavuşacak, temize kavuşacak. E, sonrasında böyle bir e, ferahlama olacak. E, Belki de biraz beklemek gerekiyor. Fal biraz karanlık çıktı. Çok üzgünüm. Ee, umarım her şey istediğiniz gibi olur. Ee, eğer ki siz doğru adımlar atarsanız hayata karşı, e, size yapılan yanlışlara karşı bile e, doğru durabilirseniz, e, dik ayakta durabilirseniz, doğru adımlar atarsanız olayların seyrini değiştirebilirsiniz. Unutmayın, e, karşı taraftan değil düzgün davranmasını ya da iyi davranmasını, biz onları değiştiremeyiz. Bizim değiştirebileceğimiz tek şey olaylara karşı kendi duruşumuz ve kendi tavrımızı değiştirebiliriz. Onları değiştiremeyiz. O yüzden olaylar ne olursa olursun, neyle karşılaşırsanız karşılaşın, siz e, akıllıca adımlar atmaya çalışın. Bence o zaman hayatı değiştirebilirsiniz. Bir süresi var. Sonrasında ferahlık var bence. E, ikinci falımıza bakalım. İkinci falımızda neler çıkmış? Bu da küçük mantarı seçenler için. Bakalım ikinci falımızda ne çıkacak? O açılınca birden.
Bakın bu fal çok ferah çıktı. Yani bütün e, sıkıntının e, gideceği böyle ferah bir dönem. Yani resmen böyle siz de görün, bakın böyle içiniz ferahladı. Sanki böyle bütün sıkıntılarınızın, derdinizin, ama sanki böyle şey de fark ettim. Böyle açarken bir zor açıldı. Böyle bir pıt diye ses çıktı biraz. Ee, böyle yüreğiniz darlanmış, sıkılmış ama böyle bir anda feraha kavuşacaksınız. Gözyaşı dökülmüş bir kere. Şuralarda gözyaşları var. Bir şey için gözyaşı dökmüşsünüz. Sanki uzun zamandır beklemişsiniz. Hani böyle bu şey değil artık. Ee, olaylar şimdi olmamış da olayların üzerinden biraz da geçmiş. Artık sabretmişsiniz, beklemişsiniz ve artık e, ferahlaması gereken, huzur bulacağınız bir dönemdesiniz. Ve nihayetinde böyle açılacak bir anda böyle sıkıntılarınız hepsi ferahlayacak, rahata kavuşacaksınız. Bakın şurada böyle e, ayakta duran ama böyle dua eden de bir insan var. Bir şey için çok dua etmişsiniz, çok istemişsiniz. O istediğiniz şey sanki e, size gelecek. Burada böyle bakın bir böyle hmm, küçük bir kız çocuğu gibi de e, bir insan gibi de, yani böyle bir bebek haberi de olabilir ama bu bir, bir şeyin güzel, yani böyle enteresan bir şey ama anlayamadım. Bu dua eden kişinin önündeki küçük kız çocuğu ne haberi olacak? Ya siz de yorumlara yazın. Bazen ben de tıkanabiliyorum. Ee, bu küçük bir bebek haberi de olabilir. Bebek haberi ise bu bir kız bebek. Çünkü bir böyle eteğini giymiş, sanki iki kuyruk yapılmış bir kız bebeği haberi alacaksınız. Ya da kızı olan bir insanla ilgili güzel bir haber alınacak. Güzel bir haberi gelecek bu kişinin. Siz bu dualarınızı ederken, siz böyle sıkıntılarınızın içerisindeyken sanki arkanızda biri durmuş, hep size destek olmuş. Hani böyle bazen sıkıntılarımız olduğunda birine gider derdimizi anlatırız ya, bazen anne babamızı anlatamayız. Çünkü anne babalarımız üzülmesin diye birçok şeyi sakladığımız olur onlardan ama onlar üzülmesin diye tabii. Gidip arkadaşlarımıza anlatırız. Sanki birisi sizin hep arkanızda durmuş. Hep böyle dimdik arkanızda, onun varlığı size güç katmış. O kişi yine yanınızda olacak. Ama bu sefer güzel bir haberle gideceksiniz. E, dualarınızın kabul olduğu, ferahladığınız bir haberi sanki o arkadaşınızla paylaşacaksınız. O yine sizin arkanızda destek ol, destekçi olmuş. Ama bazen öyledir ki bazıları da annesiyle arkadaş gibidir. E, anneniz de olabilir bu kişi. Şurada şöyle bir e, insan var. Bakın sanki böyle bir insan yüzü, böyle burnu yukarıda havada duruyor. Çünkü e, haklı ve mağrur, böyle haklı ve burnu yukarıda. Çok kırgınım ama hani e, artık kabul edemeyeceğim tarzında böyle burnu dik havada. Burada da bir eşek figürü çıkmış sanki. Bakın oturmuş eşek. Yani eşek çıkınca bunlar şeydir. E, birisi bir eşeklik yapmış, bir yanlış yapmış size. Hani böyle ya ben bu hatayı size nasıl, sana nasıl yaptım deyip birisi sizin e, karşınıza gelip sizden özür dileyecek. Yani böyle resmen böyle dizlerinin üstüne çökmüş bir eşek var sanki. Bakın burada da bir insan. Şurada ağzı, burnu da yukarıya doğru kaldırmış. Hani böyle Burnundan kıl aldırmıyor derler ya tabiri caizse. Sanki böyle hani sen yapacağını yaptın, bu saatten sonra artık hani gözüme gözükme gibi duruyorsunuz. Burada bir kırgınlık durumu olmuş sanki biriyle aranızda. Ama o kişi gelecek karşınıza ve ya ben gerçekten büyük eşeklik ettim, beni affet dercesine böyle eğilip sizden özür dileyecek. Eğer ki siz bu kişiyi kabul ederseniz ve bu kişi gerçekten e, yaptığı hatayı fark etmiş ve değişecek diye gelmiş. Yani ben değiştim artık diyerek gelecek bu kişi. Arkadaşlıkta da olabilir, ikili ilişkilerinizde de olabilir, hayatınızda çocuklarınızdan biri de olabilir. Hatalar yapılabilir. Ben e, hata yapılmaz demiyorum. Hiçbir hata affedilmez de demiyorum. Çünkü insanız, herkes hata yapabilir ama hatalar genelde bir kez yapılır. Aynı şeyi iki kere, üç kere, beş kere yapıyorsa bu insan, bu hata değildir. Bu artık onun karakterine bürünmüştür. Eğer ki bir kez yaptıysa bence siz bu kişiyi affedeceksiniz. Zaten affetmek istediğiniz biri. Belki de o yüzden ferahlayacak sonrası. Bakın sonrası bir deve oluşmuş. Şurada bir deve var. Sonra sanki böyle deve yüküyle, deve mal, mülktür, güçtür, huzurdur. Yani e, o kişiyle barıştıktan sonra huzurunuz yerine gelecek, keyfiniz yerinize gelecek. Böyle maddi olarak gelirleriniz artacak. Yani böyle artık duanızın kabul olduğu bir noktadasınız. Bu yanınızdaki destekçi olan arkadaşınız ya da anne babanız, her kimse, o kişi tekrar yanınızda olacak. Beklediğiniz bir insan varsa o kişi gelecek artık. E, ve ondan sonra böyle mal mülk artacak bir deve durumu. Yani böyle sanki artık hayatınızın ikinci e, güzel bir şeyi başlamış, dönemi başlamış gibi olacak. Sonra böyle bir kalabalık, bir e, bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Her şey mükemmelken burada iki başlı bir insan var. Bu ikilemde kalacağınız veya kaldığınız bir olayı e, şu an gösteriyor olabilir. Bir karar verme aşamasında olabilirsiniz bir konuyla ilgili. Ya da e, ikilemde kalıp hangi yöne gideceğinize karar verememiş gibisiniz. Böyle e, ama verdiğiniz karar her ne olursa olsun, bakın burada bir deniz atı var sanki şahlanmış. Yani siz doğru yolu seçeceksiniz. Verdiğiniz kararlarla e, inanın olaylar hep oluyor. Herkesin başına çok kötü olaylar geliyor. Herkesin, ama e, bu kötü olaylar karşısında sizin duruşunuz çok önemli. Sizin nasıl durduğunuz, hangi yolu seçtiğiniz, nasıl çözüm bulduğunuz çok önemli. Karşı taraftan beklemeyin hiçbir şeyi. Siz doğru kararlar verip doğru adımlar atarsanız e, deniz atı çıkmış şahlanan böyle e, bir e, mutluluğa ereceksiniz. Şurada da bir E harfi görüyorum ben. Bakın deniz atı, deniz atının altında bir E harfi var sanki böyle. E, isminde veya soy isminde ya da siz de olabilirsiniz. E harfi olan biriyle bağlantılı güzel bir haber olacak. Böyle deniz atı şahlanmış bir muradı olacak. Sizin için ben bu falı çok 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 olumlu hissettim. Çok güzel hissettim. Sanki böyle sorunların artık uzaklaştığı yeni bir döneme gireceksiniz. Her şey çok daha güzel olacak. Sadece bakın maske takmış bir insan var. Bir yüzü gözüküyor. Etrafınızda e, iyiymiş gibi rol yapan ama maske takmış bir insan olabilir. Bu kadar karmaşa çözüldükten sonra her şey mükemmele gidiyorken diyelim, inşallah öyle olsun. E, maske takmış çok da böyle sizin bu huzurunuzu, sizin bu iyiye gidişinizi, sizin bu mutluluğunuzu Çekemeyen, aslında iyiymiş gibi gözüken maske takmış biriyle karşılaşabilirsiniz. Zaten insanlar öyledir. Bak, bazı insanlar şöyledir. Siz mutsuzken, ağlanırken aman Allah'ım yanınızda duruyormuş gibidir. Sizin ağlar, sizin derdiniz dinler. Çünkü sizin mutluluğunuz, mutsuzluğunuzdan beslenir daha doğrusu. Bazı insanlar öyledir. Kimsenin mutluluğunu istemez. Mutsuzken yanınızda durur. Mutlu, o, o çünkü beslenir o şekilde ama bakarsınız ki siz mutlusunuz. Her şey yoluna girmeye başladığında uzaklaşmaya başlar. Çünkü sizin mutluluğunuz ona batar. Huzursuz eder. Çünkü kendi dünyasında mutsuzsa başkasının mutluluğunu istemez bu kişiler. Sanki bir kişinin maskesi düşebilir. Ee, siz mutluluğa eriş, erdiğinizde hiç böyle vicdan azabı da çekmeyin. Ya benim en zor günümde e, yanımdaydı aslında, şimdi ne oluyor falan demeyin. Çünkü mutsuz olduğunuz için belki yanınızdaydı. Mutluluğunuzu çekemeyebilir yani bazısı. E, bilmiyorum, bazen öyle olabiliyor. E, aile ortamında bakın e, burada böyle bir yaşlı bir ifade çıkmış. Yaşlı bir insan varsa ailenizde onunla ilgili bir haber alacaksınız. Ee, ama bu güçlü bir insan, ya böyle karakter olarak güçlü, sözü geçen biri ailede ya da maddi olarak gelirleri olan böyle güçlü bir insan. Onunla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ee, temiz. Bu, bu, bu fal bence genel anlamıyla temiz çıktı. İstediğiniz dilekleriniz gerçekleştiği böyle bir döneme giriyorsunuz. Sanki ferahlanmış bir dönem. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Bu arada koronavirüsüyle ilgili her gün haberleri izliyoruz. Yani ben de yurt dışına gidip geldiğim için ben de bir süre evdeyim artık. Dışarı falan çıkmayacağım. Hiçbir şey yok tabii ki de, şu an hiçbir şeyim yok ama bütün önlemler alındı. Her şey normal. Hasta falan da değilim. Sesimden de anlıyorsunuzdur ama şey, büyük korkular yaşıyoruz hepimiz. Umarım tez zamanda atlatırız bu karmaşayı da. Ya bakın bu fal gerçekten çok güzel çıkmış. Umarım böyle sizin güzel enerjiniz, yani sanki bu şurada bir gülen ağız çıktı. Bütün sıkıntıların bittiği, artık böyle yüzünüzün güldüğü bir dönemdesiniz. Ee, burada tekrar böyle bir E harfiyle Z harfi çıkmış gibi. Şurada bir insan. Bakın burada karşınızda bir insan, eğer ki yalnız biriyseniz hayatınıza biri girebilir. Ya da küsseniz, dargınsanız, ilişkinizde sorunlarınız varsa bakın karşılıklı iki kişi bir araya gelip o kişiyle sorunlarınızı çözüp hayata çok daha olumlu, çok daha güzel devam edecek şekilde yeni kararlar alabilirsiniz. E, ilişkinizde böyle daha güzele giden bir döneme gireceksiniz. Çok ferah. Bakın da böyle gülen bir yüz, gülen bir ağız çıkmış. E, bu fal bana böyle çok temiz, çok ferah, iç açıcı geldi. E, gerçekten de öyle gibi bir fal. Umarım her şeyde gönlünüzce olur. Sanki eğer ki bakın karşılıklı biriyle oturup konuşur, bir ilişkiye başlarsanız arkanızda size arkasını dönmüş, sizin de ona arkasını döndüğünüz bir biri olacak. Bir ilişki bitebilir, yenisi başlayabilir. Bir arkadaşlık bitebilir, yeni bir arkadaşlık başlayabilir.
Eski bir işiniz varsa eski işinizi bitirebilir, yeni bir iş için karşılıklı biriyle konuşabilirsiniz. Ama arkanızda bir şeyi bırakarak yeni bir başlangıca doğru ilerleyeceksiniz. Ben o şekilde bunu yorumluyorum. Ee, eskiye ait bir şey varsa onu geride bırakacaksınız. Yenilik bazen iyidir. Eskiye biz sahip çıkarız. Kalben çok hani hemen işe bağlanırız, arkadaşlara bağlanırız. Bu kötü bir şey değildir tabii. Güzel bir şey ama yenilik de güzeldir. Bazen daha güzeldir. Cesaret etmek gerekir sadece. Bize uymayan bir iş varsa, bizim artık arkadaşlıklarda da öyle on beş yirmi yıl geçer ama benim de vardır. İşte üniversiteden arkadaşlarım. Aradan yıllar geçti. Onlar çok başkalaştı. Ben başkalaştım. Bazı insanlar kendilerini geliştiremez. Geliştiremediği gibi geriye gider. Bazısı bakarsınız geliştirir, dünyayı gezer, kitap okur, kendini besler, etrafındakileri besler, başka bir kişiliğe bürünmüştür. Sonra en iyi arkadaşınız dediğiniz insanla bile oturup iki muhabbet edemez hale gelirsiniz. Bu demek değildir ki siz artık onu istemiyor, beğenmiyorsunuz. Fikirleriniz uymuyordur. Bazen birilerine arkanızı dönüp yeni başlangıçlar yapmanız gerekir. Bence artık yeni başlangıçlar yapacağınız bir dönemdesinizdir. Umarım yeni karşılaştığınız kişilerse daha iyi gelir ki bu falın genelinde böyle çok daha iyiye gidecekmiş gibi gözüküyor. Yeni bir iş görüşmesi olabilir, yeni biriyle birliktelik olabilir, arkadaşlık olabilir ama bu size çok iyi gelecek. Ortasında da böyle bir Z ile E harfi karışık. Hani siz bir kendinize göre yorumlayın. E harfi gibi çıkmış. Bu kişi veya sizinle alakalı bir harf bu. Ve sonrası bakın gülen bir yüz, mutluluk. Ben bu falı çok çok pozitif gördüm, çok iyi gördüm. Sizin de yorumlarınız varsa yorumlara yazın. Hangi falı seçtiğinizi de yazabilirsiniz. Lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben yorumlara bazen cevap veremiyorum ama e, okuyorum muhakkak. Hızlı hızlı bazılarına cevap veriyorum. Fırsatım inanın olmuyor. E, ama yorumlarınıza göre de e, şey yapmaya çalışıyorum. Şekillendirmeye çalışıyorum. E, sizin de gördüğünüz şeyler varsa e, yorumlara yazın. Sevgiyle kalın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her istediğiniz olur. Hatta çok daha güzel sürprizler, mucizeler olur hayatınızda. Bu fal çok güzel çıktı. Umarım böyle mucizevi bir şekilde hayatınız değişsin. Her şey çok çok güzel olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.